Bugün Sazlısu cinayetleriyle ilgili yepyeni gelişmeler var. Bu konunun takipçisi olacağımızı söylemiştik size daha önce. Bugün stüdyomuzda iki konuğumuz var. Birini zaten tanıyorsunuz. Daha önce de programımıza konuk olmuştu. Annesi ve teyzesini arayan Mevsim Hanım. Mevsim Hanım, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun sen burada ya? Bir şey yok, git televizyon izliyorum.
Ben de bakıyorum.
Diğeri ise sabahtan beri anonsunu yaptığımız, sonradan ortaya çıkan tanığımız Rıza Bey. Rıza Alkuş. Rıza Bey, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, Rıza Bey bizi aradı ve konuyla ilgili bildiği şeyler olduğunu söyledi. Biz de bugün hep birlikte onu dinleyerek olayı çözmek adına yepyeni bilgiler edinmeyi umuyoruz. Evet Rıza Bey, Sazlısu faciası ile ilgili sizin bildikleriniz neler? Şimdi sizi dinliyoruz efendim.
Cemil Bey bizim oraların en iyi adamlarından biridir. Başına gelen bu kötülüklerin hiçbirini hak etmedi.
Nasıl bir kötülükten bahsediyorsunuz Rıza Bey?
Cemil Bey bizim yörede yüzlerce kişiye ekmek veren, fakir fukara dostu, herkesin sevip saydığı bir büyüğümüzdür. Ben de zamanında çok ekmeğini yedim kendisinin. Sonra bir gün sabaha karşı konağını bastılar Cemil Bey'in. Karısını kaçırdılar, karısını. Müdahale etmeye kalktık ama hepsi silahlıydı adamların.
Rıza Bey, biz bu hikayeyi zaten biliyoruz. Siz bize bildiğiniz başka şeyler olduğunu söylediniz.
Evet var. Cinayetlerle ilgili. Çok sorduk soruşturduk o zamanlar. Köyde herkeslerle konuştuk. Jandarma da çok uğraştı ama bulamadık katili.
Ya da katilleri.
Yok, katili. O zaman herkes cinayetten birkaç gün önce yabancı bir adamın oralarda dolandığını, sürekli gelip o eve dikkatli dikkatli baktığını filan anlattı bize.
Peki kimmiş bu adam?
Bilmem, görmedim ki. Ama eşkali dün gibi aklımda adamın.
Öyle mi? Nasıl biriymiş peki?
Şöyle anlatayım ben size. Esmer, fit yapılı, 1.80, 1.85 boylarında dalgalı, kıvırcık saçlı, yakışıklı bir adamdı.
Ahmet.
Ahmet. Ahmet. Ahmet dur bir bekle Ahmet. Bir dur bir bekle beni Ahmet. Bir yavaş bir dur bir konuşalım bir dur.
Bırak beni.
Bana bak. Bir dur. Bir konuşalım tamam mı?
Adam babamı tarif etti televizyonda. Hani Cemil öldürmüştü? Kim öldürdü o insanları?
Ulan her uzun boylu senin baban mı? Ha? Her kıvırcık senin baban mı? Babanın bir suçu bir günahı yok.
İnanmıyorum sana.
Ahmet! Ahmet! Ahmet bir dur Ahmet! Ahmet bir dur Ahmet! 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 Ahmet!
Yine ne var abla?
Ahmet kaçtı Feride.
Ne? Nasıl kaçtı ya? Nereye kaçtı?
Kızım bilmiyorum. Evden kaçtı. Ben babamı bulacağım diye bağırdı. Mahalleye gidiyor herhalde bilmiyorum. Ben de gideceğim şimdi peşinden.
Ya hayır, sen bu halde hiçbir yere gidemezsin.
Yok. Yok yok yok. Ben bir tane çocuğumu kaybettim. İkinciyi bırakamam Feride. Hiç öyle bir şeye niyetim yok.
Abla bu halde hiçbir yere gidemezsin diyorum ya. Seni hemen tanıyıp polise haber verirler.
Ne yapacağım o zaman ben? Heh?
Şimdi bak, benim o evde sana verdiğim giysiler var ya, onlardan birini seç, giy. İki sokak aşağıda elektrik idaresine gel abla. Abla duyuyor musun?
Tamam duydum. Ona da tamam. Tamam. Ahmet. Ahmet. Elektrik idaresine gidiyoruz.
Abla bu havada böyle yanmıyor musun sen ya?
Başkasının işine burnumuzu sokmadığımız zaman insan oluyoruz. Bunu yaz sosyal medyana 3000 like garanti.
Elektrik idaresi miydi abla?
Elektrik idaresi.
Bu ne hal?
Bere bulamadım. Dolapta senin bu şapka vardı, taktım. Ben ne taktığımı biliyor muyum ya? Allah Allah.
Neyse, ne yapmaya çalışıyor sence Ahmet? Kafasındaki planı ne?
Ben onun planına tüküreyim. Kafası böyle küçücük ama içindeki düşünceler böyle okyanustaki balıklar gibi kaynıyor.
Burada, burada. Dur lan, dur lan. Dur lan. Bu taraftan, bu taraftan. Nerede lan bu çocuk?
Şu tarafa gitti.
Oradan baktım ben, orada yok.
Lan arka bahçeye doğru.
Hangi arka bahçeye ya?
Abi şurası diyorum ya, evlerin arkası.
Ya biz oradan geliyoruz zaten. Oğlum dağılın bir daha bakın hadi. Koş koş.
Ahmet neredesin? Ahmet neredesin ya? Of. Ay Allah'ım. Gitti gelmedi Feride.
Ahmet. Ahmet neredesin?
Abla! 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 Abla sen neredesin? Ya neredesin?
Gizem. Gizem.
Abla sen neredesin siz? Oğlu ayrı anası ayrı beni delirtecek misiniz ya?
Çocuk gitti çocuk.
Nereye gitti?
Allah o Cemil'in belasını versin. Allah benim canımı alsın. Ben kurtulayım, bir şey yok.
Nereye gitti Ahmet?
Kız arabaya bindi gitti. Arabaya bindi gitti.
Kimin arabasına bindi ya?
O gazeteci yok mu Murat Güven? Onun arabasına bindi gitti.
Tamam. Başkası var mıydı arabada?
Kız bilmiyorum, bilsem söylemem mi ya?
En azından Cemil'in adamları yakalamamış değil mi?
Evet.
Hadi yürü arabayı şuradan bir kurtulalım sonra konuşacağız.
Başımıza ne geldiyse hepsi senin yüzünden. Çek lan kenara, ineceğim arabadan.
Ya bir dur be paşam ya, bir dur. Sen kendin isteyerek binmedin mi arabaya Ahmet?
Adımı nereden biliyorsun lan? Nereden tanıyorsun beni?
Oğlum gazeteciyim ben, benim işim araştırmak. Fotoğraflarını görmüştüm, oradan tanıdım seni.
Niye kaçırdın o zaman beni?
Allah Allah, ben ne kaçıracağım oğlum seni? Arabama atlayan sensin. Ayrıca peşinde kim varsa onlardan kurtardım seni. Durduk. İstiyorsan in paşam. Zorla güzellik olmaz. Keyfin bilir, sen bilirsin. Evet buyur.
Sen o adamları tanımıyorsun.
Kimi tanımıyorum?
Ya Cemil midir nedir işte, babamı kaçırdılar, işkence yapıyorlar. Ya neden inanmıyorsun? Fotoğrafları gözümle gördüm diyorum. Sen de şimdi beni onlara vereceksin değil mi?
Ya Ahmet, ben neden götürüp seni o adama vereyim? Ben manyak mıyım oğlum?
Bilmiyorum. Sen çıkarmadın mı o adamı televizyona? Sen olmasan kimse peşimize düşmeyecekti ama.
İşimi yapıyordum, işimi. Bir sakin olursan akıllı mantıklı düşünüp seni bu işin içinden nasıl çıkaralım bir düşünelim. Sen bu beladan kurtulmak istiyor musun? Tamam. O zaman önce bana annenin ve teyzenin yerini söyleyeceksin. Ahmet gel teyzen.
Teyze?
Ahmet? Telefon hoparlörde falan değil değil mi?
Yo değil.
Ahmet. Bak şimdi beni çok iyi dinliyorsun. Bak. Sakın o Murat Güven'e çaktırma. Şimdi derhal oradan çıkıyorsun, benim sana söyleyeceğim yere gidiyorsun, tamam?
Heh.
Bak dikkat et. Kanaldan kimse seni takip etmesin. Özellikle de o Murat.
Hayır bak ben hiçbir yere gelmiyorum.
Oğlum ne demek lan gelmiyorum? Bak vallahi çiğnerim seni ha.
Ya bak ister çiğne ister tükür. Ben babamı bulmadan hiçbir yere gelmiyorum.
Tamam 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 Ahmet, kusuruma bakma yavrum. Korktum. Bak oğlum canım benim sen gel hep beraber arayıp bulacağız babanı, tamam mı?
Ya hayır gelmeyeceğim nokta.
Feride Hanım duydunuz. Kendisi gelmek istemiyor.
Bakın Murat Bey. Siz bu Cemil Baykan'ı hiç bilmiyorsunuz. Yani nasıl bir kimse hiç bilmiyorsunuz.
Tamam işte. Gelin anlatın bize. Veya biz oraya gelelim, orada anlatın. Alo? Alo?
Kız kapattın, ne yaptın?
Kapattım. Duyduk işte Ahmet'in sesini, iyiymiş en azından onu biliyoruz, güvende. Tamam sen de korkma artık.
Öyle korkma morkma yok. Rahatlamak yok. Bulamazsam ben karakola gideceğim Feride. Haberin olsun. Ahmet oraya gitme.
Janset bırak. Tamam. Ahmet, bu sence annem mi?
Bu kim?
Mevsim. Abla.
Tamam dur geldik. Bekle.
Geldik mi?
Evet geldik bak orası.
Burası mı?
Evet orası. Annemle teyzem orada kalıyor.
Bak eminsin değil mi?
Evet eminim.
Ömer, hazırsın değil mi?
Hazırım abi. Ama biliyorsun değil mi? Teyzemler bana çok kızacak.
Ahmet sen doğru olanı yaptın. Evet biraz kızarlar ama ondan sonra iyiliklerinden başka bir şey istemediğini anlayacaklardır, merak etme.
Teyzem anlar da annemin anlayacağından pek emin değilim.
Bak sen arabada kal, hemen inme. Ben gideyim onları bir sakinleştireyim, sen öyle gelirsin. Kapış?
Kapış.
Hadi bakalım. Montu versene. Hadi bakalım.
Ahmet'im, Halis amcan kahvede burada olduğunu söyleyince koştum geldim. İyi misin oğlum?
Gün boğazıma sarılırken hiç merak eder gibi bir halin yoktu. Ne geldin şimdi?
Kusura bakma oğlum. Hacer ablan öyle göçüp gidince ben ne yaptığımı bilemez oldum. O gazeteci mahvetti hayatımızı. Sizinkini de benimkini de. Ama düzelteceğiz. Sana yardım etmeme izin verir misin?
Nasıl yardım edeceksin ki?
Seni babana götüreceğim.
Yalan söylüyorsun.
Baksana, bak konum atmış. Bana oğlumu getir demiş. Hadi. Hadi gel.
Buradan babam.
İçeride.
Amca ne oluyor?
Sakin ol oğlum. Dur.
Bırak!
Ahmet. Ahmet sakin ol dedim Ahmet. Gel buraya. Ahmet.
Sakin ol.
Bırak!
Gel buraya. Yürü.
Ahmet, aslanım, erkek adam ağlar mı hiç? Korkma aslan parçası, korkma. Bir şey yapmayacağım. Birkaç gün misafir edeceğim seni burada, o kadar. Gir içeri.
Hayır istemiyorum anne!
Bak o kadar sofra kurduk evladım. Gir içeri. Gir içeri. Gir içeri. Gir. Sen de kaybol. Yarın gel ödemeni yapsınlar.
Nesime'yi bulunca...
Başlatma lan Nesime'nden. Yemeyecek misin?
Aç değilim.
Sen bilirsin. Bahane teyzen güzel yemek yapar. Çok şey kaybedersin. Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Bilmiyorum ama anladım.
Kimi peki?
Annemin eski kocası.
<laughs> Eski mi?
Yani şu anki kocası babam olduğuna göre.
Annenin kimliğini görmedin mi sen hiç? Hiç merak edip bakmadın mı? Ne yazıyor orada? İyi gelince bakarsın. Kendi gözünle görürsün ne yazıyormuş.
Ben eve gidiyorum.
Otur oturduğun yerde. Annen gelmeden bir yere gidemezsin.
Annem mi gelecek buraya?
Gelecek elbet. Kadının yeri kocasının yanı. Nesime'nin gerçek kocası da ben olduğuma göre. Elbet gelecek evine.
Babam var benim. Onun kocası o. Ona ne olacak? Ne oldu, ne bakıyorsun?
Senin haberin yok tabii.
Neyden haberim yok?
Yani bunu benden duymasaydın iyiydi de bu iş başa düştü. Ahmetciğim, senin baban...
Babamla konuştum ben. Söz verdi bana. Beni buradan alacak.
Ne demek babamla konuştum? Sen bugün babanla mı konuştun?
Evet, babamla konuştum. Üstelik kızın da yanındaydı. O konuşturdu bizi.
Baba. Ahmet.
Sen de mevsimsin.
Mevsimim.
Getirdiniz mi?
Evet, babam nerede? En son senin yanındaydı. Geldi mi o da?
Evet Ahmetciğim ya. Ben de çok merak ediyorum bak bu soruların cevabını. İsmail nerede? Buraya geldi mi? Kamil nerelerde? Bana neden İsmail'in öldüğü söylendi? Ama vaktimiz var. Öğreniriz cevaplarını. Zaten Mevsim ablan da bize bunları anlatmak için can atıyordur. Doğru mu Mevsim?
Ama bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Belki Mevsim ablanın da merak ettiği şeyler vardır. Öğrenmek istediği cevaplar. Mesela annen ablanı terk etti gitti. Arkasına bile bakmadı. Ama senin üzerine titremiş. Neden acaba? Bak mesela Mevsim ablan çok merak ediyordur bunun cevabını. Ha, gecenin beklenen adamı da geldi. Gel Kamil, gel.
Abi bir konuşmamız lazım. Yalnız.
Konuşacağız Kamil. Seninle gayet yalnız ve gayet özel bir şekilde konuşacağız. Ama önce kahvemi içeceğim.
Peki.
Oturabilirsin dediğimi hatırlamıyorum. Sonra dedim. Sen beni dışarıda bekleyeceksin. Sen de çık dışarı. Sen annenin oğluyla biraz ilgilen. Benim amcanla görülecek bir hesabım var.
Ben söyledim amcama. Yapma dedim.
Hiç şaşmadım. Ama sen benim evladımsın. Sana vereceğim ceza ile amcana vereceğim ceza arasında bir fark olacak elbet.
Baba eğer amcama bir şey yaparsan.
Mevsim, kızım. Senin amcan benim kardeşim. Ne yapacağım? Çekip kafasını mı sıkacağım? Sen rahat ol. Kardeşinle ilgilen.
Ne bakıyorsun?
Bilmem. İlk defa karşılaşıyoruz. Kardeşiz ya sonuçta. Ondan öyle bir garip oldu.
Babam nerede?
Baban iyi, merak etme, burada.
Aslında ben seni bayağı büyük biri sanıyordum.
Niye?
Yani babamın ağzı burnu dağınık fotoğrafını gönderdiğinde annemi tehdit ettiğin için olabilir mi?
O benim de annem. Ben sadece onu görmek istedim. Aklıma da başka bir şey gelmedi. O yüzden o fotoğrafları yollamak zorunda kaldım. Belki gelir dedim. Sonuçta beni bırakıp gitti ama artık bir ailesi var. Onları korumak için gelir diye düşündüm. Gelmedi.
Annem kötü bir insan değil.
Belki de.
Ama baban kötü bir insan. Yani filmlerdeki kötü insanlardan da kötü. Yoksa annem seni bırakıp kaçmazdı. Ne oldu? Baba! O adam babama bir şey yaptı.
Ahmet bir şey yok. Bir şey olsa ben sana söylerim lütfen.
O adam babama bir şey yaptı.
Ben olsa sana söyleyeceğim. Bir dur ne olur, ben bakacağım şimdi. Lütfen. Bir şey yok ne olur. Ne olur yapma böyle hadi. Hadi otur ben bakacağım tamam mı? Söz veriyorum. Geliyorum. Adem abi çekil.
Baban içeride kalsın dedi.
Ya ne demek içeride kalsın, saçmalamayın, çekil.
Gir içeri Mevsim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.